Daha önce de söylemiştim. Benim oğlumdan başka kimsem yok.
Ben
Torunum yok. Sizin yüzünden. Hepsi sizin yüzünüzden. Abi! Nerede oğlum, nerede? Kızım.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizimiz yeni bölümü heyecanlı sahneleriyle karşımızda olacak. Deniz'e bir şey olmayacak, annesine kavuşacak. Deniz'i kaçırıldı sanacaklar ama onun kendisi kaybolmuş. Bunu da kendisi açıklayacak. Deniz çok korkmuş, biraz tedavi olacak. Uğur da diziden önümüzdeki bölümlere doğru ayrılacak ama öncesinde Cihan onu kaçıracak ama onu öldürmeyecek. Deniz'in kayboluşuyla Ayla birleşecek. Hatta Sadakat ve Alya'nın da araları düzelecek. Zerrin ise sezonun sonunda diziden ayrılacak. Böylece Zerrin Kaya aşkı sonlanmış olacak. Zerrin çünkü ölerek diziden ayrılacak. Bu arada yaptığı boykot paylaşımdan dolayı Teşkilat dizisinden ayrılan Aybüke Pusat'ın dizimize Meryem olarak gelmesi konuşuluyor. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ve ayrıca analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.